İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 17 Temmuz 2022 gikder Haber Bülteni. İngiltere'de birçok iş kolunda bu ay sonunda büyük grevler gerçekleştirilecek. 41 bin demiryolu işçisi, 6 bin makinist ve 40 bin telekom işçisi greve çıkıyor. 115 bin posta işçisi, 500 binden fazla eğitimci, 170 bin kamu işçisi ve birçok iş kolunda yüz binlerce işçi de grev hazırlığında. Birçok iş yerinde 30 yıl sonra ilk defa yapılacak olan grevlerde başta ücret artışı olmak üzere çeşitli talepler dile getirilecek. İş güvencesi, emeklilik haklarına saldırıların son bulması ve iş koşullarının iyileştirilmesi işçilerin öne çıkan talepleri arasında yer alıyor. İngiltere Ulusal İstatistik Ofisi'nin son verilerine göre ülke genelinde Covid enfeksiyonları artmaya devam ediyor. Yaklaşık 3,5 milyon kişi, yani her 18 kişiden biri virüsü taşıyor. Bu sayı önceki hafta 2,7 milyondan ya da her 25 kişiden birindeydi. Covid vakalarındaki artış Omikron'un BA4 ve BA5 olarak adlandırılan ve hızla yayılan alt varyantlarından kaynaklanıyor. Daha önce Covid geçirmiş olanlar bile yeniden enfeksiyona yakalanabiliyor. Yetkililer sonbaharda 50 yaş üzeri herkese takviye aşı sunulacağını duyurdu. Fransa ve İspanya transit uçuşlarda Türkiye vatandaşlarından vize isteme kararı aldı. Karar öncesinde Türkiye vatandaşları başka ülkelere olan seyahatlerini transit salonunu terk etmedikleri ve bekleme süreleri 24 saati aşmadığı müddetçe Fransa üzerinden aktarmalı olarak ek vize almadan gerçekleştirebiliyorlardı. İspanya'da 4 Ağustos'tan itibaren havalimanı transit vizesi isteneceğini belirtti. Uygulamanın diğer Avrupa ülkelerinde de yayılması bekleniyor. İsrail ordusu işgal altındaki Gazze'de pek çok noktaya onlarca füze atarak hava saldırısı düzenledi. Gece yarısı gerçekleştirilen saldırılarda Gazze'nin güneybatısı en az 10 defa füze bombardımanına tutulurken Gazze'nin merkezine yer alan El Nuseyrat mülteci kampı da füzelerle vuruldu. İsrail ordusu Gazze'nin kuzey kıyısındaki Filistinli teknelere de ateş açtı. Filistin tarafından yapılan açıklamada ise Biden'ın İsrail ve Filistin ziyareti sonrasında gelişen bu saldırının Amerika'nın İsrail'e desteğini ve Filistin halkına dönük suçları cesaretlendirmesine kanıt olduğu söylendi. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.